Merhabalar, merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Yeni bir makine ile karşınızdayım. Belki burayı belki tanımış olabilirsiniz. Bu evde eskiden e, bana çok olarak sorduğunuz Serkan abi üç bin üç yüz kırk mekanik çamaşır makinesiyle neden video çekmiyorsun? Neden video çekmiyorsun? O eve gittiğin zaman mekanik çamaşır makinesiyle videolar çeker misin diyerek sürekli benden istekte bulunuyordunuz. Ve ben de bu eve tekrardan geldim. Geçenlerde e, yeni makine alındı. O yüzden e, sizlere Arçelik üç bin üç yüz kırk mekanik çamaşır makinesiyle birlikte videolar artık çekemiyorum. E, çekmek çok isterdim ama o makine bozuldu. Neden bozulduğunu da sizlere buradan söyleyeyim. Makinenin e, ısıtıcısı arıza vermiş ve çamaşırların hepsini kaynatmaya başlamış. Böyle yaklaşık seksen derecelerde doksan derecelerde çamaşırları kaynatmaya başlamış. Çamaşırları aşırı derecede kırıştırmaya başlamış. O yüzden o makine kullanılamaz hale geldi. Kullanılamaz hale geldiği için de ve yaşlandığı için de, e, değiştirme kararı aldılar. Artık, e, teyzem bu makineyi kullanıyor. Bu makineyi satın aldı kendisi. Makine Profilo. Gördüğünüz üzere Watt serisine çok benziyor. E, Bosch'ların Watt serisine benziyor. O kırmızı ışıklı olanlara benziyor. Sadece, e, tek eksiği bakın, e, kırışık azaltması yok. Yani kolay ütüleme fonksiyonu yok. Ama çok da fazla yani bir, e, fark etmiyor. E, kırışık azaltmayı çok da fazla kullan, kullanacağını zannetmediğim için yani böyle alması da normal, fark etmiyor. Yani teyzem için. Şimdi makinenin içerisinde ne var diye bana soracak olur, olursanız, e, makinenin içerisinde, e, koltuk örtüsü var. Bir tane kırlent kılıfı var. Eski zaman, e, perdelerinden var. E, bu perdeler benim rahmetli anneanneme ait, e, tarihi eser niteliğinde, e, perdeler. Onlar da hep birlikte şu an yıkanıyorlar. E, programı da gördüğünüz üzere Gömlek Bluz programında çalıştırdık. Bu programı test ediyoruz. kırk derecede sekiz yüz devirde, e, yaklaşık bir saat sekiz dakikalık bir program bu. Onu deniyoruz. Geçenlerde birkaç tane storyler çektim. Onları da belki bu videoya birleştirebilirim. Eğer birleştirirsem onları da görürsünüz. Perde yıkamaları, bol bol perde yıkamaları yaptım. Koyu Renkler Kod programında renkli çamaşır yıkadım. Karışık programında, e, efendime söyleyeyim mutfak eşyalarını yıkadım.
Karışık programında e, tekrardan koltuk örtülerini yıkadım. Ya birçok yıkamalar yaptım bu makineyle. Ama e, vaktim olmadı ve sizler için video çekemedim. E, beni bağışlayın bu konuda. Sadece bu video için e, vakit ayırdım değerli izleyiciler. Ama o storyleri de buna birleştirirsem videonun süresi biraz daha artabilir. Bu köpükleri neye borçlusun diye bana soracak olursanız Bingo Mutlu Yuvam. Bingo Mutlu Yuvam'ın formülü o kadar çok değişmiş ki az miktarda, bakın bu, bunu ben eklemedim. Bunu teyzem ekledi içerisine. Az miktar deterjanla bakın devasa bir köpük. Mümkün olduğunca az deterjan eklemek gerekiyor. Bingo Mutlu Yuvam kullanıyorsanız formülü değişmiş, eski Bingo Mutlu Yuvam'dan istediğiniz kadar ekleyin. Bu kadar çok köpürmezdi. Ama bu Bingo Mutlu Yuvam o kadar çok köpürüyor ki mümkün olduğunca az deterjan kullanmak gerekiyor. Sizlere tavsiyem evinizde Türk kahvesi fincanlarıyla ölçerek iki fincan koysanız bence yeterli gelir diye tahmin ediyorum. Çeşme suyunuz çok sert olduğu yerlerde. Eğer çok böyle yumuşak suların hakim olduğu yerlerde bir Türk kahvesi fincanı bile bu çamaşırları mesela köpürtebilir. Tahminen söylüyorum. Tabii ki siz yine iç makinenin içerisine attığınız çamaşırlara göre, miktarına, kirliliğine göre kendiniz ayarlayın. Her zaman sizlere söylüyorum, ezbere deterjan kullanılmaz. Tahminen şu an sizlere söylüyorum. Siz kendiniz zaten onu ayarlarsınız. Çamaşır yıkamayı çok sevenler zaten bunu bilirler ve kendileri ayarlarlar deterjanlarını. Hiç kimsenin deterjanına buradan karışmıyorum, beni bilirsiniz. Ölçüsüne, miktarına, hangi deterjanı kullanacağına hiç karışmıyorum, karışmayacağım da. Geçenlerde komik bir şey oldu, onu da sizlere söyleyeyim buradan. Bu makine ilk geldiği, geldiği zaman e, bu makineyi çalıştırdığımda sıcaklığına bakmak istedim ve e, <laughs> aklım bir anda evdeki seri altıya gitti, Mariana'ya gitti aklım. Şunun bir e, sıcaklığına bir bakayım, bakalım ısıtıyor mu ısıtmıyor mu, nasıl ısıtıyor diyerekten şöyle elimi böyle koymak istedim. Şöyle bir anda elim böyle tak diye çarptı. <laughs> Elim bir anda tak diye çarptı çünkü böyle koruyucu kapak olduğu için önünde ellerim bir anda böyle çarptı. <laughs> Sonra dedi ki dur bakalım Serkan, sen ne yapıyorsun? Evdeki makineyi kullanmıyorsun şu an, profile makineyi kullanıyorsun, yeni makineyi kullanıyorsun. Toparlan kendine gel dedim bir anda böyle kendi kendime. Böyle komik bir anı oldu. Bunu da sizlerle burada paylaşmak istedim. Makinenin deterjan çekmecesi benimkiyle aynı. Bunlar böyle standart zaten, böyle aynı görüyorsunuz. Şöyle ön yıkama, yumuşatıcı, ana yıkama yeri tamamen aynı. Bakın.
Güzel bir makine. Kapağı da aynı benimkiyle. Benimkinin kapağı gri mesela. Bununki beyaz. Programlarını da şöyle göstereyim sizlere. Bakın hijyen programı var. Benim Alerji Plus Baby programı. Bunlar da hijyen. Gömlek bluz benim makinemde de var. Express on beş otuz. Yorgan programı. Perde. Koyu renkler kod. Koyu renkler kod programı zaten ben e, teyzeme de tavsiye ettim. Çamaşırlarını yıkarsan ya koyu renkler kodda yıka ya da karışıkta yıka. Çünkü o da kısa program kullanmayı seviyor. Günlük çamaşırlarda uzun uzun da yıkamama gerek yok. Günlük çamaşır çünkü bunlar evin içine giyilen çamaşırlar olduğunu söylüyor. Ve zaten çok da fazla çamaşırlarını öyle biriktirip de atan değil. Öyle çok biriktirip atsa belki sentetik uzun programı tavsiye edebilirim. Ama karışık programıyla koyu renkler kod programı, gömlek bluz programı, yani tam teyzem için biçilmiş bir kaftan diyebilirim. Şimdi bu makineyi öğrenebildi mi derseniz öğrendi. Kendisi çalıştırabiliyor. Sadece tek sıkıntısı sıkma devrini ayarlarken çok fazla arka arkaya basması gerekiyor. Ee, bazen böyle basamadığı zamanlar bir anda böyle saate geçtiği için, bir anda yıkamanın süresini böyle gösterdiği için tekrardan basması gerekiyor arka arkaya arka arkaya ve bu onu biraz böyle sıkıyor diyebilirim. Hani neden <laughs> bu kadar çok böyle basmam gerekiyor diyor kendisi. Ya bu modellerde böyle yapmışlar. Aslında ona premium serisi de olabilirmiş ama premium serisine bayide çok ona fiyat söylemişler. Çok fiyat söylemişler. Bunu ne kadar aldı diye soracak olursanız bunun yirmi dört bine almışlar. Hassas ipek programı da var. Narin ipek olarak geçiyor. Yünlüler, karışık bizdeki mix programı tabii ki. Sentetikleri biliyorsunuz. Eco kırk altmış. Eco kırk altmışın süresine baktım. Eco kırk altmışın süresi benim makineme göre bayağı düşük. Güzel yani. E, pamuklu programı var.
Bu arkadaşım e, Ferika'nın makinesine de benziyor. Onun kullandığı Watt serisinin e, dokuz kiloluk hali. Dediğim gibi onlarda kolay ütüleme fonksiyonu var. Bunlarda yok. Bunlarda neden kolay ütüleme fonksiyonu da çıkarmışlar onu da anlayamadım. Bir tek o mu yani fazlalık geldi de onu çıkarmışlar oradan. Belki ben kolay ütüleme fonksiyonu kullanmak istiyorum. Neden çıkartıyorsunuz? Niye beni yani mecbur ediyorsunuz bu duruma? Kendi kafalarına göre yani müşterilerin, insanların ihtiyaçlarına da çok fazla yani bir e, kulak asmayıp kendi kafalarına göre bunları ekleyip çıkartabiliyorlar. Sanki kendileri kullanacakmış gibi belirliyorlar. Aslında o olması gerekirdi. Belki ben çok hassas bir e, tişört yıkayacağım içerisinde. Belki ben çok hassas bir pantolon aldım, satın aldım, onu yıkayacağım içerisinde. Nereden biliyorsunuz? <laughs> Buradan da böyle bir e, çitileyeyim böyle. <laughs> Çitileyeyim buradan böyle bir güzel fırçalayayım, çitileyeyim bir güzel bu üreticileri. Şimdi bana diyebilirsiniz Serkan abi buna sen su döküyor musun? Su dökmüyorum içerisine. Ee, aa neden dökmüyorsun? Sahibim izin vermiyor. Hayır, istesem dökerim şu an. Bilerek test amacıyla ben bunu yapıyorum. Nasıl deterjanları ben test ediyorsam e, makineye de içerisine su dökmeden e, sadece test ediyorum. Yani çalıştırıyorum. Bakalım nasıl yıkayacak onu test ediyorum ben. İstesem şu an dökerim. Hatta bu <laughs> duş başlığını da bilirsiniz eski videolardan. İstesem sıcak su bile veririm. Çünkü şofbenin yanından ben buna duş başlığını açarım. Şimdi buradan ben buna sıcak su bile e, içerisine <laughs> dökebilirim. Fiskiye ile. Ama dökmüyorum. Makinenin yıkamasını test ediyoruz. Makinenin tamburunun büyük olması da çok çok güzel. E, oldukça çamaşır alıyor ve e, teyzem çünkü beş kiloluk makineye alıştığı için bu makineye ilk geldiğinde e, makinenin tamburu ne kadar büyük diyerek böyle acaba dokuz kilo almasa mıydım, yedi kiloluk sekiz kiloluk mu alsaydım diyerekten biraz tereddüt yaşadı ama bence çok iyi bir seçim yaptı. Güzel bir seçim yaptı. beş kiloluk makine ona çünkü yetmiyordu. Çünkü çok çabuk doluyordu içerisine. Yani günlük bir haftada biriken şey hemen doluyordu. Şimdi çamaşırlara daha da rahat yıkanacak içerisinde, daha güzel tamburun içerisinde döndüğü için daha güzel tokaçlanacak, yer olduğu için içerisinde ya mükemmel bir şekilde yıkanacak. Çünkü diğer makinenin içerisinde biraz böyle fazla bir çamaşır atsın o makine yani kuru kuru döndürüyordu diyebilirim sizlere.
Şöyle makinenin içerisine bakacak olursak çamaşırların hepsi ıslanmış. Bir diğer sizlere söyleyecek olduğum şey ise makinenin pompası biraz daha böyle sesli çalışıyor. Bu yeni modellerde böyle mi bilmiyorum ama yeni modellerde hep böyle olduğunu bana söylendi. Bir arkadaş böyle söyledi. Bunun normal olduğunu bana söyledi. Pompası biraz daha böyle sesli çalışıyor. Benim makineme göre ya da diğer makinelere göre daha böyle sesli çalışıyor ve yeni modellerin böyleymiş. Bir arkadaş da söyledi.